YouTube'un en havalı kanalı Boarding Info'ya, Türkiye ve dünya havacılığından gelişmeleri derlediğim havacılık bültenine hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım. Skytrax 2020'nin en iyi havalimanlarını açıkladı. Singapur Changi 8. kez üst üste dünyanın en iyi havalimanı seçilirken, İstanbul Havalimanı da dahil olmak üzere Türkiye'den hiçbir havalimanı ilk yüzde kendine yer bulamadı. Koronavirüs krizi havacılık sektörünü kasıp kavurmaya devam ediyor. Dünyanın en eski ikinci havayolu Kolombiyalı Avianca, New York'ta iflas erteleme başvurusunda bulundu. Havayollarının pandemi sonrası atacağı adımlardan biri de filoyu tek tip hale getirerek basitleştirmek olacak. Koronavirüsün sektöre etkisini Airbus ve Boeing'in sipariş ve teslimat rakamları üzerinden okumak da mümkün. Boeing 2020'de ikinci kez ay boyunca hiç sipariş alamadı. 2020'de kim kaç sipariş aldı, kaç teslimat yaptı? Dünya genelinden hava yollarına dair hızlı bir haber turuna hazır mısınız? Boarding Info havacılık bülteni başlıyor. Havacılık endüstrisinin havalimanı alt başlığında en çok önemsenen ve dünya genelinde kabul gören sıralamayı 1999 yılından bu yana İngiltere merkezli Skytrax yapıyor. Her yıl dünyanın en iyi havalimanlarını yolcuların tecrübeleri üzerinden araştıran Skytrax, bu yılki değerlendirmenin sonuçlarını da pandemi gündemine uygun olarak bir video aracılığıyla duyurdu. Dünya genelinde 550 havalimanında 100'den farklı milletten yaklaşık 15 milyon yolcu Eylül 2019 Şubat 2020 arasındaki dönemde havalimanlarındaki performansları puanladı. Puanlama yapılırken havalimanlarındaki servis ve ürün kalitesi, check-in bankosundan varış terminaline, transferden alışverişe, güvenlikten göç ofisine kadar her açıdan değerlendirildi. Havalimanlarının mükemmelliğinin küresel bir kriteri olarak atfedilen ve tamamen yolcu deneyimleri doğrultusunda yapılması sebebiyle çok önemsenen Skytrax 2020 sıralamasının sonucunda sürpriz olmayacağı üzere Singapur Changi Havalimanı 8. kez üst üste dünyanın en iyi havalimanı oldu. Changi toplamda 11. kez dünyanın en iyi havalimanı seçildi. Changi Havalimanı'nın 4 terminalinden 3'ünü birleştirmek için tasarlanan çok kullanımlı bir kompleks olan ve dünyanın en büyük kapalı şelalesine de ev sahipliği yapan Jewel Changi'nin Nisan 2019'da hizmete açılmış olması, yıllardır zirveden inmeyen Changi'nin başarısını perçinledi. Zirvede yer alan Changi'yi yerinden edecek hiçbir güç olmasa da listenin devamında geçen yıla göre bir miktar hareketlilikten söz etmek mümkün. Geçen yıl listede ikinci sırayı ele geçirmeyi başaran Tokyo Haneda Havalimanı bu yılda yerini korumayı başardı. Haneda ayrıca dünyanın en temiz havalimanı ve en iyi iç hat havalimanı kategorilerinde de ödülü almayı başardı. 2019'da uzun süredir oturduğu ikinci sırayı kaptıran Seul Incheon bu yılda üçüncü sıradaki yerini Katar'ın başkenti Doha Hamad Havalimanı'na kaptırarak 4. sıraya geriledi. Seul Incheon pek çok kez olduğu gibi 2020'de de en iyi transit havalimanı seçilmeyi başardı. Hamad Havalimanı 2006'da olağanüstü bir atılımla 22 basamak birden yükselerek 10. sıraya tırmanmıştı. Yükselişini 2017'de de sürdüren Doha 6. sıraya kadar ilerledi. 2018'de 5. 2019'da 4. sıraya yükselen havalimanı istikrarlı çıkışını sürdürerek 3. sıraya yükselmeyi başardı. Birkaç yıldır düşüşte olan Münih Havalimanı bu yıl yeniden yükselişe geçerek 5. sıraya tırmanırken Hong Kong Havalimanı bir yıl aradan sonra yeniden ait olduğu 6. sıraya döndü. 7. ve 8. sırayı Japonya'daki havalimanları elde etmeyi başarırken 2019'u 14. sırada kapatan Amsterdam Schiphol Havalimanı uzun süre sonra ilk kez ilk 10'a girmeyi başardı. Geçen yıl 11. sırada yer alan Kansai Havalimanı da 10. sıraya yükseldi. Kansai Havalimanı ayrıca en iyi havalimanı personel hizmeti ödülünü de almaya hak kazandı. Londra Heathrow ve Zürih Havalimanı 2020'de ilk 10 sıradaki yerlerini kaybetti. Hong Kong Havalimanı göç hizmetleri konusunda dünyanın en iyi havalimanı ödülünü kazandı. Dünyanın en çok gelişim kat eden havaalanı ödülü Paris Orly'e, alışveriş konusunda dünyanın en iyi havalimanı ödülü Londra Heathrow'a, web sitesi ve dijital hizmetlerde en iyi havalimanı ödülü ise Houston Havalimanı'na verildi. Kuzey Amerika'dan hiçbir havalimanı bu yılda kendine ilk onda yer bulamadı. Kanada'nın Vancouver Havalimanı 13. sırada kendine yer bularak Kuzey Amerika'dan en iyi sırayı elde eden havalimanı oldu. Bırakın ilk onu, dünyanın en iyi 100 havalimanı içerisinde maalesef bu yılda Türkiye'den hiçbir havalimanımız kendine yer bulamadı. Nisan 2019'da tam kapasite hizmete başlayan İstanbul Havalimanı'nın listede ilk 100 içinde kendine yer bulamaması büyük bir sürpriz olarak yorumlanırken daha önce bu sıralamada Türkiye'deki havalimanlarının yer alıp yer almadığı merak konusu oldu. İstanbul Atatürk Havalimanı 2012 ile 2015 yılları arasında bu listede sırasıyla 57, 33, 40 ve 71. sıralarda kendine yer bulmayı başarmıştı. Skytrax açıkladığı onlarca kategori içerisinde İstanbul Havalimanı'nın adına sadece yıllık yolcu kapasitesinin 50 ila 60 milyon arasında değiştiği havalimanları kategorisinin 7. sırasında yer verdi. Koronavirüsün havacılık sektöründe yarattığı hasarlar ortaya çıkmaya başladı. Kolombiya'nın bayrak taşıyıcı havayolu ve aynı zamanda Latin Amerika'nın ikinci en büyük havayolu Avianca, Kolombiya hükümetine yapılan yardım talebinin olumsuz sonuçlanmasının ardından tahvil ödemelerini zamanında gerçekleştiremeyince Türkiye'deki Konkordato uygulamasına eşdeğer bir uygulama olan Chapter 11 adı verilen iflas erteleme başvurusunda bulundu. Eğer iflas erteleme başvurusu kabul edilmezse KLM'den sonra dünyanın en eski havayolu unvanına sahip Avianca iflas edecek. Başvurunun New York'ta yapılmasının nedeni alacaklıların büyük bölümünün ABD'li şirketler olması. Şirketin CEO'su Anko van der Werf, Avianca'nın 100 yıllık tarihindeki en büyük krizle karşı karşıya olduğunu belirterek Kolombiya hükümetiyle bu süreçte ek likidite sağlanması için görüşmelere devam edileceğini açıkladı. 14 bini Kolombiya'da olmak üzere toplam 21 bin çalışanı olan, filosundaki 158 uçakla 27 ülkeye uçan şirketin pandemi nedeniyle Mart ortasından bu yana gelirlerinin %80 azaldığı, çalışanlarının da ücretsiz izinde olduğu duyuruldu. Hükümetin kurtarma operasyonu için hala umudunu koruyan Avianca, koronavirüs salgını öncesinde de zorluklar yaşıyordu. Geçtiğimiz yıl şirketin borcu 7,3 milyar dolara ulaşmıştı. Avianca 2000'li yılların başında da iflas etmiş, Bolivyalı iş insanı German Efromovich tarafından kurtarılmıştı. Efromovich, Avianca'yı agresif bir şekilde büyüttü ancak geçen yıl şirketin hissedarları arasında yer alan United Airlines Holdings tarafından görevden alındı. Ancak hala Avianca'nın çoğunluk hissesi Efromovich'in elinde bulunuyor. Efromovich'in görevden alınmasının ardından görevi devralan yönetim, pandemi öncesinde Avianca 2021 olarak adlandırılan maliyet düşürücü bir yeniden yapılanmaya odaklanmıştı. Avianca Yönetim Kurulu Başkanı Roberto Kriete, geçtiğimiz yıl çalışanlarla yaptığı bir toplantıda Havayolunun maddi zorluk içinde olduğunu söylemişti. Geçen ay Avianca'nın muhasebe şirketi KPMG tarafından yapılan bir açıklamayla şirketin bir yıl sonra varlığını koruyabilmesi konusunda ciddi bir şüphe olduğu duyurulmuştu. Avianca'nın 2014'te 18 dolardan fazla olan hisseleri Cuma günü New York'ta 88 sentten kapandı. Analistlerin havayolunun ödeyemeyeceğini düşündüğü 65 milyon dolarlık tahvil ödemesinin pazar günü yapılamadığı yöneticiler tarafından doğrulandı. Van der Werf, Kolombiya hükümetinden acil yardım sağlamak için son haftalarda bir halkla ilişkiler kampanyası düzenledi ancak başarılı olamadı. Avianca'nın ana merkezleri Kolombiya, El Salvador ve Peru'da koronavirüs nedeniyle hava trafiği kapandı. Ancak Avianca Mayıs sonu için bilet satmaya başlamıştı. Kolombiya'nın karantinayı uzatma kararının ardından Avianca satışları tekrar iptal etmek zorunda kaldı. Şirketin kayıpları telafi etmek ve operasyonu sürdürmek için likiditesi olmadığı açıklandı. Avianca, Peru'daki havayolu şirketinin gelirinin %5'ini temsil eden operasyonlarını da durduracağını ve önümüzdeki 10 gün içinde yüzlerce çalışanın işten çıkarılacağını duyurdu. Kolombiya'daki Avianca, Efromovich'in son yıllarda iflas eden şirketlerinin üçüncüsü olurken, Avianca Brazil, Avianca Argentina Hava Yolları pazarlarındaki ekonomik sıkıntılar nedeniyle geçen yıl piyasadan çekilmişti. Koronavirüs sürecinde sektörde iflasını ilk açıklayan İngiliz bölgesel havayolu şirketi Flybe olmuş, onu Trans States Airlines ve Compass Airlines takip etmişti. Havayollarının pandemi sonrası süreç için filolarını yeniden yapılandırma konusunda attığı adımlar adeta satranç oyununa döndü. Uçakların erken emeklilikleri, park pozisyonu veya storage durumuna alınması, teslimat ötelemeleri, sipariş iptalleri ve kiralık uçakları erken göndermek de dahil olmak üzere pek çok hamle düşünülüp hayata geçiriliyor. Filodaki tüm uçakların tek tip hale getirilerek filonun basitleştirilmesi de bu adımlardan biri. Bu adımı Air Baltic'in yaptığı Airbus A220 sadeleştirmesinde gördük. İrlanda merkezli low cost havayolu Ryanair de benzer bir adıma hazırlanıyor. Ryanair'in 400'den fazla Boeing 737'den oluşan bir filosu var. Öte yandan Ryanair grubunun bünyesinde filosunda 30 adet Airbus A320 uçağı bulunduran Lauda Hava Yolları da bulunuyor. 2018'de Ryanair Grup, Avusturyalı düşük maliyetli Lauda'yı satın aldığında tamamen Boeing uçaklarından oluşan filosunu Airbus uçaklarıyla çeşitlendirmeyi amaçlıyordu. Geçtiğimiz yıl başlayan Boeing 737 MAX krizi ve ertelenen teslimatlardan sonra İrlandalı şirket Ryanair adına A321 siparişi vermeyi bile düşündü. Ancak pandemi sonrası işler değişti. Ryanair CEO'su Michael O'Leary, Boeing Airbus karma filosunun artık mantıklı olmadığını, Airbus'la müzakerelerin zaman kaybı olduğunu açıkladı. O'Leary, önümüzdeki 12 ay içinde teslim edilecek Airbus uçakları olduğunu ve bu teslimatların neredeyse hepsini iptal edeceklerini açıkladı. Ryanair'in Boeing'le 200 adetten fazla 737 MAX'in teslim edilmesi konusunda kabul edilebilir bir anlaşmaya varması durumunda mevcut Lauda'nın Airbus filosunun bile Boeing uçaklarıyla değiştirilebileceği düşünülüyor.
Pandeminin neden olduğu krizin etkisi Airbus ve Boeing'in Nisan ayındaki uçak teslimatlarına da yansıdı. Nisan ayında Avrupalı imalatçı Airbus 14 uçağı, Amerikalı rakibi Boeing ise sadece 6 uçağı sahiplerine teslim edebildi. 2020 yılının 4 ayındaysa Airbus'un toplam teslimat sayısı 136, Boeing'in toplam teslimat sayısı ise 56 oldu. Geçtiğimiz yıllara göre ciddi şekilde düşük teslimat rakamlarına gerekçe olarak pandemi gösterilirken, Boeing için devam eden 737 MAX krizi de en az pandemi kadar etkili. 15 aydır uçamayan sorunlu 737 MAX uçaklarının üretimi Ocak ayında geçici olarak tamamen durduruldu. Uçağın yeniden ne zaman gökyüzüne döneceği, üretimin ve teslimatların ne zaman başlayacağı ise hala bilinmiyor. Düşen teslimatların yanı sıra her iki imalatçı yeni siparişler konusunda da oldukça endişeli. Pandemi nedeniyle havayolları sadece yeni sipariş vermemekle kalmıyor, eski siparişlerine ait teslimatları erteliyor veya iptal etmeye çalışıyor. Boeing 2020 yılında Ocak ayından sonra Nisan ayında da hiç yeni sipariş alamadı. Nisan ayında Boeing müşterileri 108 uçak siparişini de iptal etti. Sipariş iptalleri ve dönüşümleri de dikkate alındığında Nisan sonu rakamlarına göre Airbus'un net yeni sipariş sayısı 299 olurken Boeing'in 2020'deki net sipariş sayısı eksi 255. Yani Boeing müşterilerinin iptal ettiği sipariş sayısı yeni verilen siparişlerden 255 adet daha fazla. Rakamlardaki bu olumsuz tablo nedeniyle hem Airbus hem de Boeing üretim planlarını değiştirdi ve üretim rakamlarını talebe uygun hale getirdi. Pegasus Hava Yolları 1-14 Haziran arasında tüm yurt dışı ve Kıbrıs seferlerinin iptal edildiğini duyurdu. Yolcuların biletlerini ücretsiz açığa alıp bir yıl içinde dilediği rotada kullanma hakkı bulunurken para iadelerinin uçuş yasakları kalktıktan 2 ay sonra gerçekleştirileceği hatırlatıldı. Pegasus ayrıca yılın ilk çeyreğinde beklentisinin %7.8 altında 401,5 milyon TL net zarar açıkladı. Qatar Airways CEO'su Akbar Al-Baker, daha önce 2021'in ikinci yarısına kadar uçamayacağı açıklanan havayolunun filosundaki Airbus A380'lerinin hizmete geri dönmeyeceğini açıkladı. Pandemi sonrası aktif filonun %25 oranında küçüleceğini ve personelin %20'sinin işine son verileceğini açıklayan Al-Akbar, önümüzdeki 3 yıl içinde sektörde iyileşme beklemediğini duyurdu. Qatar Airways filosunda ilki Eylül 2014'te teslim alınan 10 adet A380 bulunuyor. Al-Baker ayrıca havayolunun %9.99 hissedarı olduğu Cathay Pacific'e sermaye sağlamak istediklerini, bu yüzden Qatar Airways adına Airbus ve Boeing'le toplamda 200'den fazla uçak siparişini ertelemek üzere görüştüklerini duyurdu. Gulfstream G600 Avrupa Birliği Havacılık Güvenliği Ajansı EASA tip sertifikası için onayı aldı ve Avrupa'daki müşterilerine teslimatların başlaması için önemli bir virajı döndü. G600 Haziran 2019'da ABD Federal Havacılık Dairesi FAA sertifikası aldıktan bir ay sonra ilk ABD'li müşterisine teslim edilmişti. Seyir irtifasında 0.9 Mach hızına ulaşabilen G600, 10.186 kilometre menziliyle Londra'dan Los Angeles'a veya Paris'ten Hong Kong'a uçabiliyor. 0.85 Mach hızındaki uzun mesafeli seyirlerinde ise uçağın menzili 12.038 kilometreye kadar ulaşabiliyor. Brüksel Hava Yolları pandemi nedeniyle filosundaki uçak sayısını 54'ten 38'e düşüreceğini ve personelin %25'inin işine son verileceğini açıkladı. Havayolu kendi tedbirlerine ek olarak hissedarları Lufthansa ve Belçika hükümetlerinden de destek isteyeceğini söyledi. Havayolunun CEO'su Dieter Vranckx, amaçlarının sadece hayatta kalmak değil, uzun vadeli yapısal karlılık ve büyüme perspektiflerine sahip sağlıklı bir şirket kurmak olduğunu açıkladı. ABD'li Delta, pandemi nedeniyle filosunu basitleştirme adımı olarak 2020 yılı sonuna kadar 8 adet 777-200 ve 10 adet 777-200 Long Range'den oluşan tüm Boeing 777 uçaklarını aşamalı olarak filodan çıkaracağını açıkladı. Delta yönetimi geçtiğimiz ay filodaki MD-88 ve MD-90 uçaklarının da Haziran ayına kadar hizmet dışı kalacağını açıklamıştı. Havayolunun şu anda 650'den fazla uçağı yerde. Brezilyalı Azul Hava Yolları 4.4 milyar dolar değerindeki 59 adet Embraer E195 E2 uçağının teslimatını erteledi. 2020-2023 arasında gerçekleşmesi beklenen teslimatlar 2024 sonrasına kaydırıldı. Havayolunun filosunda aktif 4 adet E195 E2 bulunurken bu uçak için 71 adet de siparişi bulunuyor. İngiliz bölgesel havayolu FlyBMI, Covid-19'dan önce iflas etmiş, Avrupa'nın en büyük bölgesel havayolu Flybe ise koronavirüs nedeniyle iflas açıklayan ilk havayolu olmuştu. British Airways'in bölgesel havayolu iştiraki olan City Flyer için de yolun sonu göründü. 248 pilotun 72'si bu hafta işten çıkarıldı. İşten çıkarılanların çoğu yakında operasyonların duracağı Edinburgh merkezli çalışanlar arasından seçildi. İngilizlerin milli havayolunun tüm bölgesel havayolu iştiraklerini kapatacağı konuşuluyor. City Flyer filosunda 6 adet Embraer E170 ve 18 adet E190 bulunuyor. Rio de Janeiro merkezli low cost havayolu Gol, Boeing ile 737 MAX uçakları nedeniyle yaşanan mağduriyet konusunda 412 milyon dolar tazminat almak üzere anlaştıklarını duyurdu. Ödemelerin zamanlaması pandemi nedeniyle pek çok havayolu gibi zor günler yaşayan Gol için derin bir nefes anlamına geliyor. Mitsubishi Aircraft tarafından uzun zamandır beklenen bölgesel jet programı için bütçenin yarıya yani 560 milyon dolara indirileceği açıklandı. Karara gerekçe olarak ana şirket Mitsubishi Heavy Industries'in 3 aydır büyük kayıplar yaşaması gösterildi. Ayrıca ABD pazarı için tasarlanan SpaceJet'in 70 kişilik versiyonu için geliştirme çalışmalarının da bir sonraki duyuruya kadar askıya alındığı duyuruldu. SpaceJet'in ABD'de testleri devam eden 90 koltuklu versiyonuna dair bir değişiklik açıklanmadı. Almanların milli havayolu Lufthansa için üretilen ilk 777-9, Boeing'in Everett tesislerinde ilk kez görüldü. Emirates'le birlikte 777X'in lansman müşterisi olan Lufthansa'nın 20 adet 777-9 siparişi bulunuyor. Katlanabilir kanat yapısı ve verimliliğiyle öne çıkan 777-9, Boeing'in itibarını yeniden kazanmayı planladığı geniş gövde uçak modeli. Geçmişte çok sayıda zorlukla mücadele eden uçak, ilk uçuşunu 25 Ocak'ta planlanandan bir yıl sonra gerçekleştirebildi. İlk teslimatı 2021 yazında yapılması planlanan uçağın uçuş test programı daha yeni başladı. Yani teslimatların ertelenmesine kesin gözüyle bakılıyor. Lufthansa'nın da pandemi nedeniyle teslimatların ertelenmesini talep etmesi bekleniyor. İlk kez görüntülenen Lufthansa'nın 777-9'unun G9X motorlarının uçağa henüz takılmadığı görünüyor. Lufthansa yeni business class kabinlerini de ilk kez 777-9'la dünyaya tanıtmayı planlıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.